Evet, bir güzel yerel saat sorumuz var. 21 Mart'ta, 21 Mart nedir? Ekinoks tarihidir. 23 Eylül ile beraber. Ekinoks ne demektir? Gece gündüz eşitliğine biz ekinoks adını veriyoruz. 30 derece doğu meridyeninde güneş yandaki konumdayken, yandaki konumdan bahsettiği arkadaşlar saat 12'dir. Şu gördüğünüz alan. Saat 12. Diyor ki 75 derece doğu meridyenindeki konumu aşağıdakilerden hangisine benzer? Şimdi aralarında kaç meridyen fark var? İkisi de doğuda. Dikkat ederseniz ikisi de doğuda. 30 doğu, bu da 75 derece doğu. Aralarında tam 45 meridyen fark var. 45 çarpı 4 eşittir 180 dakika yapar. Bunu saate çevirirseniz 3 saat yapar. O zaman şu 75 derece doğu diğerinden tam 3 saat ileride. İleride dediğine göre doğmaya mı yakın, batmaya mı yakın? Batmaya yakın olacak. Ortalama bakın şurası 12 ise arkadaşlar 21 Mart'ı boşuna vermemiş. Burada güneşin doğuşunu 6 alacaksınız. Batışını, bu batı demek batıda yer alan yarım küre demek değildir. Batış demektir. Bunu da 18 olarak alacaksınız. 15 dediğime göre 3 saat ilerideydi. Şurada bir yerde olacak. Al. Karşılayan şık, evet, Ceyhan şıkkı doğru cevaptır. Bu birinci yöntemdir. Eşeğini sağlam kazığa bağlamak için hareket eden arkadaşlarımız için geçerli. Ama bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi sileceğim. Başka bir şekilde size çözeceğim. Basit mantıkla. Açıyla sadece mutlaka birazcık kafanız şeye gidiyordur. Ne derler ona? Geometri konusuna birazcık gidiyordur. Kesinlikle. Şimdi bakın. Ne dedim ben? Biri 30 derece doğu, diğeri 75 derece doğuda. Aralarında kaç meridyen fark var dedim? 45 meridyen fark var. Şimdi arkadaşlar 75 doğu daha doğuda yer aldığı için yani güneşi batmaya yakın olacak. Bu alana. Bu alan asla değil arkadaşlar. Bunu elerim. Neden? Saat ikisinde de 12. Bunlar aynı meridyen üzerinde değil ki. Biri 30 derece doğuda, diğeri 75 derece doğuda. Bunun saati geri, hayır saati ileri olacak. Bunu da otomatik eledim. Nedense Denizli ile Bursa'yı hemen hemen aynı vermiş. Çok enteresan vermiş. Bu da batmış. Resmen batmış. Şimdi bakın. Şunun arasındaki açı kaç derecedir? Şöyle 90 derecedir. Aralarında 45 meridyen fark var. Ve saati de ileri olabilmesi için şöyle bir çizgi indiririm. Bu taraf 45, bu taraf 45. O zaman burada olduğu banko bellidir. İki şekilde de soruyu rahat çözebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa.